Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iPhone'unuzu gözünüz ile nasıl kontrol edebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bu özellik üşengeç insanlar için ya da elini kullanamayan insanlar için yapılmış. Şimdi biz de bunu bir aktif edeceğiz. Ee, nasıl aktif edeceğiz? Öncelikle iPhone'unuzun ayarlar kısmına bir giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar aşağı indikten sonra bakın şurada erişebilirlik kısmı var. Şöyle gösterelim. Buna bastık. Daha sonrasında aşağı indiğimiz zaman göz takibi özelliğimiz mevcut. Buraya basıyoruz. Daha sonrasında en üstte göz takibi olan e, sekmeyi aktif hale getirdiğimiz zaman e, gözümüz ile bir e, takip gerçekleştireceğiz. Noktalar çıkacak. O noktaları takip edeceğiz. E, daha sonrasından şöyle mesela nasıl diyeyim, karanlık bir ortamda yapabilirsiniz. Aydınlık bir ortamda yapabilirsiniz arkadaşlar. Sensörler gayet yeterlidir arkadaşlar bu iPhone'un. Şimdi basıyoruz. Şimdi nokta ekranının çerçevesini hareket ederken gözlerinizle onu takip edin diyor. Şu an ben ediyorum. Noktalar çıkıyor. Biraz daha yakın olabiliriz. Şu an hala gözümle takip etmekteyim. Hala beta sürümünde arkadaşlar. Yani tam olarak geliştirilmemiş ama test ettiğim zaman yüzde seksen başarılı çalışmakta. Şimdi bitti arkadaşlar. Tamamlandı. Şu an çalışıyor. Bunu kapatırsak olmaz. Şöyle kapatalım. Çıkalım. Ben mesela fotoğraflara girmek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi biraz sıkıntılı çalışıyor ama. Şöyle yakından bak bakacağım ama biraz sakat çalışıyor. Fotoğraflar kısmına bakıyorum. <laughs> Geçiyor haritalara amına. Bakıyorum şu an. Ya dediğim gibi beta'da arkadaşlar işte. Yani bakıyorum özellikle haritalar atıyor. Yani bilmiyorum neden. Ayarlayın. Yani bakın arkadaşlar şöyle kafayı yiyor mesela bazen. Şu an yediği gibi. Açıyor yani arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kapatmak için de gözünüzle uğraşmanıza gerek yok. Elinizle de kapatabilirsiniz. Dediğim gibi şu an hala bir beta sürümünde. Tamamlandığı zaman işte o çalışacak diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanala